Bugün on altı Şubat iki bin yirmi iki. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. MİT görevlisinin cenazesiyle ilgili haberler nedeniyle yargılanan gazetecilerden üç yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırılan Barış Pehlivan ve Hülya Kılınç ile dört yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırılan Murat Ağırel, cezalarının kesinleşmesi üzerine dün yeniden cezaevine girdi. Gazeteciler avukatlarının başvurusu üzerine kapalı cezaevinden açık cezaevine sevk edildi. Gazeteciler Pehlivan ve Ağırel, Covid on dokuz önlemleri kapsamında izinli olarak akşam saatlerinde serbest bırakıldı. Hülya Kılınç'ın da serbest bırakılacağı belirtilirken bültenimiz yayına hazırlandığında işlemleri devam ediyordu. Aynı dosyada yargılanan gazeteciler Aydın Keser ve Ferhat Çelik'in de dört yıl sekizer aylık hapis cezası onanmıştı. Gazetecileri dün bir kez daha cezaevine uğurlayan meslektaşları ise gazetecilik suç değildir dedi. İstanbul otuz altıncı Asliye Ceza Hakimliği, Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla tutuklanan gazeteci Sedef Kabaş'ın tutukluluğuna yapılan itirazı reddetti. Duruşma on bir Mart'a ertelendi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun zamlar geri alınana kadar elektrik faturasını ödemeyeceğim açıklamasına M H P lideri Bahçeli'den ödemezse elektriği hemen kesilmelidir yanıtı geldi. Bahçeli ayrıca seksen bir ildeki parti örgütlerine Kılıçdaroğlu'na kandil göndermeleri talimatı verdiğini belirtti. Bahçeli, o kadar kandili nereye koyacağını merak ediyorum dedi. Hafta sonu Altı Muhalefet Partisi'nin yaptığı güçlendirilmiş parlamenter sistem toplantısını da eleştiren Bahçeli, masa kare ya da dikdörtgen olsa dört ayağı olur ama bu yuvarlak masa, bir ayağı gizli, o gizli ayak ise H D P diye konuştu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da partisinin grup toplantısında M H P'li il başkanları tarafından kendisine gönderilen kandilleri parti müzesinde sergileyeceklerini açıkladı. Kılıçdaroğlu, günlerce elektrikleri kesik olan Ispartalıların tazminat isteme hakkı olduğunu belirterek avukat tutamayanların ücretini biz ödeyeceğiz dedi. C H P lideri ayrıca elektrik faturasını ödememe kararı konusunda da şöyle konuştu. Elektrik faturasını ödeyemeyen vatandaşın sesini çıkaracağı bir alan bırakmadılar. Hemen dediler elektriği kesin, Kılıçdaroğlu donsun. Siz beni donmakla mı korkutuyorsunuz? Sizin feriştahınız gelse ben donmam, mücadele ederim.
Kılıçdaroğlu'nun elektriğinin ne zaman kesileceği de merak konusu oldu. Bu sorunun yanıtını Sputnik Türkiye'den Turan Salıcı'nın haberiyle aktaralım. yirmi Şubat iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğe göre altmış beş yaş üstü vatandaşların elektriği yıl içinde en az üç dönem boyunca zamanında ödenmemesi durumunda kesiliyor. Bu durumda yetmiş üç yaşında olan Kılıçdaroğlu faturayı ödemediği takdirde elektrik şirketinin kesinti yapacağına dair kendisini bilgilendirmesi ve üç ay sonra da elektriğini kesmesi bekleniyor. H D P eş genel başkanı Pervin Buldan da partisinin grup toplantısında altı muhalefet liderinin buluşmasına göndermede bulunarak şöyle dedi. H D P olmadan demokrasiyi konuşmak çözüm değildir. H D P'nin içinde olmadığı bir gelecek arayışı yeni bir gelecek sunamaz. Hayata, emekten ve demokrasiden bakan güçler ve partiler bir araya geliyor, demokrasi ittifakını büyütüyoruz. Bu ittifak Türkiye için umudun, karanlığı yırtıp atmanın ittifakı olacaktır. Doçent Doktor Necip Hablemitoğlu'nun on sekiz Aralık iki bin ikide silahlı saldırıda katledilmesiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında tutuklanan Nuri Gökhan Bozkır'la irtibatlı olduğu iddiasıyla gözaltına alınan altı kişiden ikisi tutuklandı. Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi arabasıyla bir motosikletlinin ölümüne neden olan sürücünün hem otomobil hem de motosiklet ehliyetine el konulmasını hukuka aykırı buldu. Mahkeme sadece otomobil ehliyetine el konulması gerektiğine hükmetti. Covid on dokuz haberleriyle bültenimize devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara gönderdiği yazıya göre salgın devam ettiği sürece kronik rahatsızlığını sağlık kurulu raporu ile belgelendiren ve özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler velilerinin yazılı talebi dikkate alınarak okula devamsızlıkla ilgili hükümlerden muaf tutulacak. Dünya Sağlık Örgütü salgının son durumu ve Avrupa'da normalleşme sürecine ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada bazı ülkelerde yüksek aşılama oranı ve omikron varyantının hafifliği, Covid on dokuz salgınının bittiğine dair yanlış söylemler yaratıyor denildi. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener ise Ege bölgesinde korona vakalarında dördüncü pikin yaşandığını belirtti. Şener'in aktardığı bilgiler şöyle. Omikron varyantı girdiği her ülkede hızla yükselen sayıların ardından keskin düşüşler meydana getirdi. Ege'de ve genel olarak Türkiye'de bu ayın dördüncü haftasından itibaren keskin düşüşler göreceğimizi düşünüyorum. Her yeni varyantta mevsimsel koronavirüse dönme ihtimali kuvvetleniyor gibi. Almanya Mart ayında korona önlemlerini kaldırmayı planlıyor. Hükümetin taslak metnine göre ilk etapta evden çalışma zorunluluğu kuralında gevşemeye gidilecek, mağaza, restoran gibi mekanlara aşısı olmayan kişiler de girebilecek.
Amerika'da vaka sayılarında düşüş sürerken başkent Washington dünden itibaren birçok iş yerine girişte aşı kartı gösterme zorunluluğunu kaldırdı. Belediye başkanı bir Mart'tan itibaren de restoran, bar, spor salonu ve ibadethaneler gibi kapalı alanda maske zorunluluğunun kaldırılacağını bildirdi. Maske zorunluluğu okul, kütüphane, bakım evi, toplu taşıma ve sağlık hizmeti veren tesislerde devam edecek. Amerika'nın New York kentinde bin dört yüz otuz belediye çalışanının işine aşı yaptırmadıkları gerekçesiyle son verildi. İşten çıkarılanların yaklaşık yüzde altmış dördünün kentin eğitim bölümünde çalıştığı öğrenildi. New York kentinde yapılan düzenlemeye göre belediye çalışanlarının yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bire kadar en az bir doz aşı olması gerekiyordu. Sırada ekonomi haberleri var. Türkiye İstatistik Kurumu dördüncü çeyrek işsizlik verilerini açıkladı. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı yüzde on bir nokta iki seviyesinde gerçekleşti. Son çeyrekte işsiz sayısı bir önceki çeyreğe göre yetmiş sekiz bin kişi azalarak üç milyon yedi yüz seksen bin kişi oldu. İşsizlerin bir milyon kırk dokuz binini uzun süredir iş bulamayanlar oluşturdu. Ne eğitimde ne istihdamda olan on beş yirmi dört yaş grubundaki genç nüfusun oranı yüzde yirmi beş olarak açıklandı. Ne eğitimde ne istihdamda olan genç nüfusun sayısı ise üç milyon on sekiz bin kişi olarak gerçekleşti. C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, K D V oranlarının indirilmesiyle ilgili şu değerlendirmeyi yaptı. TÜİK'in sepetinde kırk bir temel besin maddesi bin yüz doksan iki lira tutarken bu indirimlerle sadece seksen altı lira azalarak bin yüz altı liraya düşmüştür. K D V indirimleri gıda enflasyonu son bir yılda yüzde iki yüz yedi oranında artmadan önce bir anlam ifade edebilirdi. Migros Esenyurt deposunda haklarını isteyen işçilerin işten çıkarılmalarına tepki gösteren üç yüz otuz beş yazar, akademisyen, gazeteci ve hak savunucusu işçilere desteklerini açıkladı ve boykot çağrısı yaptı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Ocak ayına ilişkin bütçe gerçekleşmelerini açıkladı. Buna göre Ocak'ta merkezi yönetim bütçesi otuz milyar lira fazla verdi. Faiz dışı fazla ise kırk dört nokta üç milyar lira oldu. TÜİK verilerine göre tarım üfe iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde on dört nokta seksen üç, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli iki ve on iki aylık ortalamalara göre de yüzde yirmi altı nokta elli beş artış gösterdi. Tarımda üretici enflasyonu son on bir yılın rekorunu kırmış oldu.
A B D Başkanı Joe Biden'ın batılı ülke liderlerini bugün Rusya'nın Ukrayna'ya saldırabileceği yönünde bilgilendirdiği öne sürüldü. Bu iddia üzerine açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, biz bugünü birlik günü yapacağız dedi. Ukraynalı yetkililer ise Zelenski'nin ironi yaptığını savundu. Kremlin sözcüsü Peşkov ise Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğine dair açıklamaların göstermelik bir histeri olduğunu söyledi. Rusya Haber Ajansı Interfax'a göre de Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna sınırında konuşlanmış bazı birliklerin tatbikatlarını tamamladıktan sonra üslerine geri döndüğünü söyledi. Peşkov bu durumun her tatbikat bitiminde olan bir süreç olduğunu kaydetti ve bunun gibi tatbikatlar düzenlemeye devam edeceklerini belirtti. Ukrayna krizinde Rusya, A B D ve İngiltere'den diplomasi mesajları gelse de taraflar askeri yığınak yapmayı da sürdürüyor. A B D'li yetkililer Rus işgali her an başlayabilir ısrarında devam ediyor. Amerikan medyası da Moskova'nın Ukrayna sınırına hem karadan hem denizden yığınak yaptığını öne sürdü. Kiev'deki elçiliğini tamamen boşaltıp personelini Lviv kentine çeken A B D ise NATO'nun hava devriyelerine katılmaları için Polonya'ya sekiz F on beş savaş uçağı daha yolladı. Gerilimde önceki gün Rusya'dan sonra A B D ile İngiltere'den diplomasi vurgulu mesajlar gelmişti. Moskova'da Devlet Başkanı Putin'le görüşen Lavrov, krizin müzakere yoluyla çözülmesi için şans bulunduğunu belirtmişti. Bu gelişmenin ardından da A B D Başkanı Joe Biden ve İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın telefonda görüştüğü ve diplomasi penceresinin açık kaldığı, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı tehditlerinden geri adım atabileceği konusunda anlaştığı vurgulanmıştı. İsrail ile Türkiye arasında ilişkilerin iyileştirilmesine dair karşılıklı adımlar atılırken İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un dokuz on Mart tarihlerinde Türkiye'ye geleceği belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan on sekiz Ocak'ta yaptığı açıklamada İsrail'le üst düzey görüşmelerin olabileceğini söylemişti. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Filistin lideri Mahmut Abbas'la görüşmek için Kudüs'e gidecek. Fransa'nın başkenti Paris'te trafikte hız radarı gibi işleyecek gürültü radarı devreye girdi. Belirlenen limitten daha fazla gürültü çıkaran araca ceza kesilecek. Radarın birkaç ay boyunca yüksek sesli motosikletlerin ve arabaların plakalarını doğru bir şekilde tanıyıp tanımlamayacağı test edilecek. Cezaların iki bin yirmi üç başlarında kesilmeye başlanması bekleniyor. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Türkiye'de konuşulan en az on sekiz ana dil yok oluyor. Mehveş Evin yirmi bir Şubat Ana Dil Günü vesilesiyle ana dilde eğitim konusunu inceledi. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.